2005'te benim iki oğlum Belçika'daydı. Gittim oraya gittim, Belçika'ya gittik. Gezdik orada bütün 7 tane devlet gezdik. Ondan sonra 2013'te beyim vefat ettikten sonra yalnız gittim geldim. Yani yurt dışına da gidiyordum ben. 92'den beri ben bu Ankara'ya yalnız gelir giderim. Hiç yani çocuklarım burada okuyordu. Birisi mali müşavir oldu Hong Kong'a giden. Birisi de fizik öğretmeni Aksaray'da şimdi. Yani hiç böyle benim bir şeyim yoktu. Ama bunu duyunca ben çok kötü oldum yani. Burada benim çocuklar yani çok kötü olduk biz burada. Evimiz yıkılmış, her şey yıkılmış. Biz nasıl kurtulduğumuzu bilmiyoruz yani. Çocuklar dediler ki anne seni buraya getirek. Burada kal yani 1-2-3 ay. Önceki gittiklerinde de 2-3 ay kalıyordum. Ondan sonra şey geliyor, istek geliyor, ret oluyor. İstek, 3 sefer istek geldi, üçüne ret ettiler. Bu sefer demek ki bunun yüzündeymiş işte. Yoksa beni önce götüren adam şimdi <laughs> götürmez mi?
Şok olduk yani o görüntülerden sonra zaten.
Çocuklarım yurt dışında. Ben de yalnız evde yalnız kalıyorum. Bir yerim ağrısa çocuklar çok kötü oluyorlar. Dedim oğlum yani kulağım biraz şeydir. Ondan sonra hemen anne doktora git dediler. Gitme annesine gittim. Burada gittim. Dediler ki sana bir caz yazak yani alet yazak. Ben de dedim ki benim çocuklarım söyleyeyim ona göre. He. Öyle geldim, bana hiçbir şeyin yok. Tamam bir şey dediler ki geldim. Bir şeyin yok dediler. Benim büyük oğlum Belçika'da. Bütün mal varlığı vekaleti benim üstümde yani. Ben vekaletini verdi çocuk. Ben hallediyorum, oradan alıp veriyorum yani. Tarla alıyor, ev alıyor, şunu bunu alıyor. Ondan sonra dedi anne sen gideceksin. Bütün bu şeylere göre dedi vekaletini bana ver dedi. Verdim. Tamam dedim oğlum dedim. Buraya geldim. Buradan notere gittik. Noter dedi ki ne? Rapor gerek dedi. Teyze dedi sende dedi Alzheimer hastalığı varmış dedi. Veremem ben dedi. Allah şok olduk bu oğlum ben aklımızı oynattık. Gittik, raporumuzu aldık. Çok Gazi Hastanesi'nde bütün doktorları gezdik. Hiçbir tanesi bir şey söylemedi bana.
Ondan sonra da geldik. Dedim yani bu ne demek? Benim bu oğlum 3 ay dükkanı sanki işletmedi. Hep benimle uğraştı. Ben öyle aklımı yitirdim. Ben dedim ben yani niye bana bunu veriyorlar? Benim gelin dedi ki bu nasıl iş ya dedi. Tuttu şeye baktı. Benim telefon e-devlet midir nedir? Ona baktı. Dedi anne dedi senin üstüne dedi çok şeyler yapılmış dedi. Bende hiçbir hastalık yok. Kermiş, kolesterolmuş, herhangi bir hastalık yok bende. Yani gidip mayan oluyorum. Doktorlar diyorlar ki Allah Allah bu nasıl yani. Ama ki onu öyle vermesi bize çok ağır geldi yani. Avukatlara başvurduk. Ben bilmiyorum, ondan sonra şeye gitmedim yani, hastaneye de gitmedim, şeyini de bilmiyorum. İşte notere gittik, biz bu şeyden şok olduk. Hatta adam bana sordu, abla dedi şöyle böyle dedi. Ben dedim ben çocuğuma vekalet, doktorum bir de sordu dedi, abla dedi sen dedi buna vekalet veriyorsun ama başka çocukların da var, şudur budur dedi. Dedim ben isteğimle veriyorum, benim oğlum hastanede, o bana o şeyi veren hastanede şikayetçiyim. Ben nasıl şimdiye ben Alzheimer olsam 7 seneden beri ölmem gerekti ciğerim. Yani ben şikayetçiyim. Artık nasıl oluyorsa ona göre olsun.
Abilerim yurt dışına annemi yine bir istek yapmak için vize başvurusuna falan başvurdular. Sonra annem de oraya gidiyor, belki 3-4 ay gelmem diye burada emekli maaşı birkaç işlemler için bana vekalet vermek istedi. Ben de tamam dedim, notere gittik. Noterde sağlık, hani yaşı itibarıyla sağlık güvencesini alın aynı gün dedi. Ya dedi annenize bir tanı konulmuş. Nasıl yani, ne tanısı dedik. Alzheimer dediler, demans dediler. Ya kim koymuş? İşte annenizin gittiği Gaziantep'te özel bir hastane. Hangi hastaneye de gittiğini biliyoruz. Ama biz oraya annemizi kulak ağrısıyla yolladık. Onu da hatırlıyoruz. Ve annemize sadece şey denilmişti. Hiçbir yerinde bir şey yok. Kulağınızın sol kulağında %40 bir duyma bozukluğu var. Sonra tuttuk annemizin böyle olmadığını, tekrar hastaneye başvurduk. MR'lar çekildi. 7-8 tane nörolog. Hepsinin yanında ben varım ama annemle beraber. Hatta ve hatta 100'den 7-7 geriye doğru saymalarını bile istediler bu kadından. Böyle bir kadın. Şoktayız tabii ki ne olduğunu. Annemin halen şu gün bile sen ne kolesterol ne şekeri vardı. Yani bir hastane bu kadar basit. Yani bu ölümcül bir hastalık. Bunu neden kişinin kendisine söylemezsiniz? Ben bunun olmadığını ispatlamak için 4 ayım geçti. Ve annemin bu olayı duyduktan sonraki travmasını ben şahitim. 3-4 aydır anne böyle değil, anne burada sahtecilik var, anne sen gerçekten böyle değilsin diye Ankara Gazi Hastanesi, Gazi Devlet Hastanesi akli melekelerinin yerinde olduğuna dair 30 üzerinden 27-28 bandında yaklaşık 2-3 ayımızı aldı ama birçok doktor heyetine girildi. En son bu rapor verildi, MR'lar da çekildi. Hiçbir kuşkuya Şey görmediler. Aldık, o raporla da gittim, annemden vekaleti aldım. Annemin 2018'den bu yana kişilik hakları elinden almış, cinayete şahitlik bile demeyecek bir durumda bir vatandaşa bu yapılmaz. Ben sadece cezalandırılmasını, yani neyse, yani yaşadığım şeyi anlatamam.
Müvekkilim Selvi Kurt, noterde resmi işlemler esnasında hakkında Alzheimer ve demans tanısı olduğunu öğreniyor. Akabinde kendisi çok şaşırıyor çünkü kendisi gündelik işlerini ya da resmi işlemleri kendisi halleden. Burada müvekkilimin haklarına, insanlık onuruna karşı ağır bir saldırı var. Müvekkilimin e-nabız sistemine girdiğimiz zaman müvekkilime ait olmayan, müvekkilimin vücut tipi ve kemik yapısıyla uyumlu olmayan radyolojik görüntüler olduğunu görüyor. Aynı zamanda hiçbir tetkik ve tahlil yapılmadan müvekkilim hakkında konulmuş bir Alzheimer ve demans tanısı olduğunu görüyoruz. Bunun zaten aksini kanıtlar nitelikte elimizde bir rapor var. Ancak bu konulan teşhise dair bir ilaç yazılmış ve bu ilaç birileri tarafından satın alınmış. Burada bir nemalandırma söz konusu. Devletin zarara uğraması ve devlete karşı işlenmiş suçlar söz konusu. Hem resmi belgede hem özel belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık, aynı zamanda müvekkilimin kişisel verilerinin hukuka aykırı şekilde kullanılması suçunun da mevcut olduğunu biz düşünmekteyiz. Gerekli tüm başvurularda bulunduk. Suç duyurumuzu yaptık. Sağlık Bakanlığı, SGK başta olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşların tamamına başvurular. Tıp literatüründe de zaten bunun bir örneği yok. 74 yaşında Alzheimer hastası olan bir insanın 81 yaşında tamamen iyileşmiş olması, bunun bir örneği yok.